Bugün kuş izlemeye gideceğim. Kuş izlerken de sizle götüreceğim böylece. Biraz yol çekerim. Orçun da geliyor. Kekem Hanım. Gerçi büyük ihtimalle size çok bir kuş gösteremeyeceğim ama olsun. Siz zaten kuşu görmüşsünüzdür. Oğlum ne yaptınız bunun? Kekem yarasın.
Eyvallah kekem yarasın.
Göm. Bugün kuş seyretmeye geldik bahsettiğim gibi. Siz göremiyorsunuz ama biz görüyoruz kuşu. Ama eminim hayatınızın bir noktasında siz de kuşla karşılaştınız. Abi bu geçen çıktığım tur var ya, iki bin sekiz yüz kilometre. Ben bu turu boyunca videolar çektim. Şu kamerayı otuz saniyeye ayarladım. Deklanşöre basıyorsun, otuz saniye kaydediyor, sonra kapatıyor kendi kendine.
Mis gibi.
Ve ee, abi üç saat civarı total topladığında üç saatten fazla video topladım. Yani altı yüz küsür adet video.
İyi.
Çok, hepsi çok güzel virajlar, su altı, manzaralar, dağ geçitleri falan filan, müthiş böyle tarlalar, üzüm bağları, aklına ne gelirse. Antik kentler, oralarda girdim, detayları anlattım bir şeyler. Sonra abi geldim. Tur bitti.
Hı hı.
Kartı bilgisayara taktım. İş yerindeki bilgisayara.
Hı.
yüz yetmiş gigabayt video.
Hı.
Attım. Bilgisayara yüklemeye bıraktım. Sabaha kadar atsın. Yani ben sabah gelir ilgilenirim. Sabah geldim. Kartı çıkardım. Makineye taktım. Ondan sonra klasöre girdim. Videolar bozuk. Atmamış yani, at işte bir sıkıntı olmuş.
Hı.
Yani dosya duruyor ama videolar çalışmıyor, bozuk. Ya neyse dedim, önemli değil zaten videolar bende.
Hı.
Abi GoPro'nun şöyle bir durumu varmış. Ee, kartı takınca otomatik formatlıyor.
Ha siktir. Aga. O videolar ne oldu bilgisayardaki? Yok bozuk da duruyor mu?
Ya abi, bozuk dedim, sil, direkt sil. Direkt shift delete.
Siktir.
Direkt böyle shift del yaptım böyle. <laughs>
Aga. Ya çok güzel be.
Abi biraz üzdü ama çok da üzmedi çünkü yani her şey iyi gidemez.
Ne tabii canım.
Her şey iyi gidemez abi. Çünkü yolculukta her şey iyi gitti.
Kusursuzluk iyiliğin düşmanıdır. Hı hı.
Hiç sıkıntı yoktu ve şüpheliydim.
Hı hı.
O da oydu abi.
Yüklemek olacak.
Oydu. Tamam, sıkıntı yok artık. Yapacak bir şey yok. Stoisizm bunu önerir abi. Yapabileceğiniz bir şey yoksa üzülmeye zaten gerek yok. Üzülmeyin.
Yani.
Şey, Moğol askeri gitmiş böyle yağmasını yapmış, cebine doldurmuş. <laughs> Çay ceplere su dol. <laughs> Kurabiye koymuş. <laughs> Düşünceli kekem ya.
Kurabiye.
Allah razı olsun.
Alpsin.
Abo bayağı var.
Hü, görmüyorum.
Hii, ya çift gösteriyormuş ya.
<laughs> This is good.
Sevimli değil, rızkına koşuyor. <laughs>
Eh.
Teşekkür ederim. Telefonu eline aldığında yanlışlıkla e-nabıza girmişsin. Adamda mesleki <laughs> alışkanlık var. Direkt hani ne bileyim şurada hani Reddit'e girebilirim. Random bir şey gire, direkt şey e-nabız.
O kadar enabız giriyorum ki her gün.
Adamın eli arsız olmuş şu an. Evet, kuşumuzu seyrettik. Beni tırtıl soktu. Beni hayatımda köpek ısırmadı ama tırtıl soktu. Toplanıp çay içmeye gideceğiz. Eminim siz de hayatınızın bir döneminde çay...
Çay içmişsinizdir.
Sen öngörülü bir arkadaşa benziyorsun.
Yo hayır.
Ha, okey.
Otizmli trafik gerçek değil. Sana zarar veremez. <laughs>
O sırada otuz yirmi trafik. Otistik trafik ya bildiğimiz. Kaç saattir yoldayız?
Zaten abi ben niye bu kadar kötü bir karar verdim? Tamam kötü kararlar verebiliyorum ama sen bana niye dur demiyorsun?
Ben de dedim ya ne güzel sahil yolundan gideriz dedim ama sahil yolunun öyle bir iğrenç
Ya ben romantize ediyorum abi fikirleri. Bak ilişkilerimde de aynı şeyi yaşıyorum, tamam mı?
sonra göte geliyor.
Diyorum ki ya bu çok güzel. Bir giriyorum Çubuklu yolu.
Oha, bir buçuk saattir.
Bir buçuk.
Bir buçuk saattir dur kalk dur kalk dur kalk, sol elim yok.
Güzel güzel enerji harcadık ama şu an. Spor.
Enerjiye bak. Ah, iki dakika serinleyeyim. Sen de çık.
Aynen.
Kaplayan bir şey radar görüntüsü var ve aşağı doğru kayıyor.
Evet.
Güneye doğru, bize doğru kayıyor. Şu anda kayıyor.
Abi galiba bireysel olarak bize kayacak bir noktada.
Hızlı davranırsak hadi kendine cici bak.
Ba kendine iyi bak baba.